Buzulların kilometrelerce altında, gözlerden tamamen uzakta aslında gezegenimizin geleceğini şekillendiren bir sır yatıyor. Bu görünmeyen bir su dünyasının ve onun oldukça karmaşık tesisat sisteminin hikayesi. Hadi gelin bu gizemli dünyaya birlikte dalalım. Her şey bu akıl almaz rakamla başlıyor. 14 milyar ton. Aklınızda tutun bu rakamı. Çünkü anlatacağımız her şey bununla ilgili. Evet, bu devasa buz kütlesi sadece 3 yıl gibi kısacık bir sürede suya dönüştü. Ama durun, bu erime sandığımız gibi yüzeyde, yani gözümüzün önünde olan bir şey değil. Bu erimenin tamamı, adını duyunca bile insanın içini bir tuhaf eden Thwaites, yani kıyamet günü buzulunun altında yaşandı. Yeni keşfedilen, neredeyse Manhattan'ın 2/3'ü büyüklüğünde dev bir boşluğun içinde. İşte bu durum bilim insanlarını haklı olarak epey bir endişelendirdi. Kaynakta da belirtildiği gibi durumu daha iyi anlamak için şöyle düşünün. Bir binanın temelini alttan sürekli oyuyorsunuz. O temel zayıflayınca ne olur? Bütün yapı çökme tehlikesiyle karşı karşıya kalır. İşte durum tam olarak bu. İşte bu analizin merkezindeki soru da tam olarak bu. Bir buzulun altında bu kadar devasa bir oyuk nasıl oluşabilir? Ve belki de daha önemlisi, binlerce kilometre ötedeki bu olay bizi, sizi, yani hepimizi neden bu kadar yakından ilgilendiriyor? Cevapları bulmak için bir buzulun kilometrelerce altına inip onun gizli tesisat sistemini, yani bilimsel adıyla subglasyal hidrolojiyi anlamamız gerekiyor. Yani bu alan buz tabanının altındaki o görünmez ama inanılmaz derecede güçlü su sisteminin nasıl çalıştığını inceliyor. Aynen bir şehrin altındaki kanalizasyon ağı gibi buzulların altında da eriyen suyu taşıyan kanallardan ve boşluklardan oluşan devasa bir ağ var. Ama bu sistemin çok ilginç bir özelliği bulunuyor. İşte işin ilginçleştiği yerde burası, buzun altındaki su öyle tek bir borudan akar gibi akmıyor. Aslında birbiriyle rekabet eden ve tamamen zıt çalışan iki farklı sistem var. Bu iki sistemi anlamak, kıyamet günü buzulunun altındaki o büyük gizemi çözmenin de anahtarı. Bir yanda verimli, hızlı kanallar, diğer yandaysa kararsız, tehlikeli boşluklar. Bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Sol taraftaki R kanalları suyu hızlı ve verimli bir şekilde dışarı atıyor. Tıpkı bir tahliye borusu gibi davranıyorlar. Sağdaki boşluklar ise suyu yavaşça geniş bir alana yayıyor. Şimdi işin en kritik yanı şu. Su miktarı arttığında kanallar daha da büyüyüp sistemi rahatlatırken boşluklar tam tersini yapıyor. Basıncı arttırıyor ve sistemi istikrarsızlığa sürüklüyor. Bunu şöyle de düşünebiliriz. Radyal kanalları birer otoban gibi. Suyu hedefe hızla ulaştırıyor, boşluklar ise trafiğin sıkıştığı, sayısız ara sokaktan oluşan bir şehir ağı gibi, su akışı hem çok yavaş hem de çok düzensiz. Peki bu yavaş ve verimsiz sistemin üzerine aşırı yük binerse, yani su miktarı artarsa ne olur? İşte o zaman tehlikeli bir kırılma noktasına geliyoruz.
Bu soru, felakete giden bir zincirleme reaksiyonun başlangıcı aslında. Biriken su bir türlü dışarı atılamayınca altta muazzam bir basınç oluşturmaya başlıyor. Burada kilit bir kavram var, etkin basınç. Şöyle hayal edin, üstünüzde devasa bir ağırlık var, bu buzun ağırlığı. Ama alttan da sizi yukarı iten bir su basıncı var. Normalde buzun ağırlığı kazanır ve buzul yerinde sabit kalır. İşte bu ikisi arasındaki dengeye etkin basınç diyoruz. Ama su basıncı arttığında bu denge bozuluyor. İlk olarak etkin basınç düşüyor. Yani suyun yukarı itme gücü artıyor. İkinci adımda buzun ağırlığı artık o boşlukları eskisi gibi kapatamıyor. Üçüncüsü, bu boşluklar kontrolsüzce büyümeye başlıyor. Bu da daha fazla suyun birikmesine, basıncın daha da artmasına neden olan bir kısır döngü yaratıyor. Peki sonuç? Dördüncü ve son adım. Buzulun tabanıyla zemin arasındaki temas neredeyse kesiliyor ve buzul altındaki su yastığı üzerinde adeta denize doğru kaymaya başlıyor. İşte Thwaites'in altındaki o 14 milyar tonluk buz tam olarak böyle eridi ve o devasa boşluk bu şekilde oluştu. Peki güzel, anlattık da biz bütün bunları, kilometrelerce buzun altındaki bu olayları nereden biliyoruz? İşte bu, bilim insanlarının inanılmaz cesur keşif çalışmaları sayesinde mümkün oluyor. Cevap, gezegenin en çetin, en zorlu koşullarında gerçekleştirilen sondaj projelerinde yatıyor. Bilim insanları bu gizli dünyayı doğrudan görebilmek için kelimenin tam anlamıyla buzun kalbine iniyorlar. Son 10 yıla baktığımızda gerçekten inanılmaz ilerlemeler görüyoruz. Vostok, Whillans ve Mercer gibi devasa buzaltı göllerine ulaşıldı. Bu projelerin her biri bu gizemli hidrolojik sistem hakkındaki bilgimizi daha da derinleştirdi ve Snow Eagle Gölü gibi gelecekteki projelerle bu keşifler devam edecek. Peki geldik en önemli soruya. Buzun altındaki bu gizli su tesisatı neden hepimizi ilgilendiriyor? Çünkü bu görünmez sistemin küresel ve oldukça görünür etkileri var. İşte bu, meselenin kilit noktası. Bu sistem, buzulların denize ne kadar hızlı aktığını kontrol eden bir tür yağlama mekanizması gibi çalışıyor. Sistem dengesizleştiğinde buzullar hızlanıyor, okyanusa daha fazla tatlı su boşalıyor ve bu da, evet, doğrudan küresel deniz seviyesinin yükselmesine neden oluyor. Her şey, buzun kilometrelerce altındaki su basıncında meydana gelen o küçücük bir değişimle başlıyor. Ve işte bu slide, o küçücük değişimin dünyanın dört bir yanındaki kıyı şehirlerini ve milyonlarca insanın hayatını nasıl etkileyebileceğini çok çarpıcı bir şekilde gözler önüne seriyor. Buzun altındaki bu gizli dünya uyanıyor ve hızla değişiyor. Asıl sormamız gereken soru şu: bu devasa ve gizli sistemin değişimine ayak uydurmak için bizim dünyamız ne kadar değişmeye hazır?